Salamlar əziz tamaşaçılar. Bugünkü qonağımız Suriya türkmənlərini təmsilən Türkmen Ajans baş redaktoru cənab Hüseyn Bozandır. Salam Hüseyn bəy, xoş gəlmisiniz.
Aleykümselam. Hoş bulduk. İyi akşamlar.
Bugünkü müzakirə mövzumuz Suriya türkmənləri, onların tarixi, bugünü və gələcəyi olacaq və bu istiqamətdə Hüseyn bəyin fikirlərini və onun məlumatlarını alacağıq. Hüseyn bəy, istəyirsinizsə başlayaq. Birinci sualımı təqdim edeyim sizə. Suriya türkmənləri kimlərdir? Sayları nə qədərdir və hansı bölgələrdə yaşayırlar? Və türkmən dilinin Suriyadakı vəziyyəti necədir? Türkmənlər öz dillərini nə qədər danışırlar? Ərəb dilinin təsiri varmı?
Suriye Türkmenleri o yedinci asırdan beri bu bölgede yaşamaktalar. Özellikle Abbasi Hilafeti döneminde, Harun Reşid'in oğlu Mu'tasım döneminde bu bölgeye akın etmiş durumdalar. O dönemden beri Türkmenler bu bölgede yaşamış, bu bölgede çeşitli beylikler ve devletler kurulmuştur. Türk devletleri. Günümüze gelirsek, e, tarihi bir kenara bırakıp, e, günümüzde Suriye'nin e, neredeyse her bölgesinde Türkmenler yaşamaktadır. Ağırlıklı olarak Halep, Humus e, ve Bayırbucak bölgesi, Lazkiye bölgesinde yoğunlukta yaşamakta. Diğer şehirlerde de e, yani küçümsenmeyecek veya azımsanmayacak sayıda Türkmenler yaşamaktadır. Özellikle Halep'te e, sayıları bir milyon üzerinde Türkmen yaşamaktadır. Bugün Suriye genelinde e, resmi bir sayım olmamasına rağmen e, savaş öncesinde bazı yabancı araştırmacıların gelip Suriye'de yaptığı araştırmalara göre, ki bunlar birçoğu tarihi belgelerde mevcuttur, araştırmalarda mevcuttur. Suriye'deki Türkmen sayısı üç buçuk milyon arası olduğu gösterilmektedir. Özellikle İtalyan e, araştırmacı böyle yazmıştır. Lakin biz, biz, biz e, Türkmenler olarak bu sayının daha fazla olduğunu düşünmekteyiz. Çünkü e, yani bugün Suriye'de Humus şehrinde söylenen bir söz var. Bunu herkes söyler Humus'ta. Birine aslını sorduğu vakit e, eğer ki Türkmen olmadığını söylerse ona derler ki sen Humuslu değilsin, git aslını araştır. Yani Humus şehrinin kurucuları Türkmenler. Halep'te Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün anıtlarında mevcuttur. Halep şehri dörtte üçü Türkçe konuşulur diye yazmış Gazi Mustafa Kemal Atatürk. E, Halep şehri tamamen Türk şehri. Özellikle Halep'in kuzey ve doğusu. Buralardaki e, hem köy isimlerine baktığımızda hem insanların giyim, kuşam kültürüne baktığımızda tamamen Türk şehridir. Ancak zamanla asimileye uğramış insanlar. Burada şöyle bir durum var. Osmanlı sonrasında Fransızlar Türkmenler üzerine ciddi baskılar yapmışlar. Hatta bin dokuz yüz ellilerde Suriye-Mısır birleşmesi döneminde, Nasiri döneminde Yeşil Kuşak Projesi temelleri atılıyor. Daha sonrasında Baas bunu devam ettiriyor. Türkmenleri tamamen yok sayma.
Yani Suriye'de nüfus sayımı yaparken Türkmenleri bir etnik yapı olarak göstermiyorlar. Türkmenleri tamamen Sünni kesim, Sünni kategorisine katarak yok sayıyorlar. Dışarıdan birileri Türkmen sayısını sorduğu vakitte Baas rejimi diyor ki Suriye'deki Türkmen nüfusu yüz elli binde iki yüz bin arası. Halbuki sadece Çobanbey bölgesi, yani bir kasaba Çobanbey, Halep'in kuzeyinde, bu kasabaya bağlı köylerdeki Türkmen nüfusu yaklaşık üç yüz elli bindir. Yani sadece bir bölgede bu kadar sayı var. Bugün Halep şehrine baktığımızda doksan altı Türkmen köyü var. Bunun dışında e, mezralar var. Bunun dışında şehir merkezinde mahalleler var. Bugün şehir mahalle, e, merkezine baktığımızda Hayderiye, Höllük gibi nüfusları üç yüz elli bin, dört yüz bin üzerinde olan mahalleler var. Türkmen mahalleleri. Yani bunun gibi çeşitli mahalleler var. Bu sadece Halep'te. Bayırbucak bölgesinde, Bayırbucak dediğimiz yer Lazkiye'nin kuzey bölgesi. Burada sadece elli altı tane Türkmen köyü var. Humus aynı şekilde. Humus'un kuzeyinde, batısında, güneyinde Türkmen yerleşim bölgesi. Hama aynı şekilde. Ee, Şam'a indiğimiz vakit Şam'ın, Şam'da bu savaş sürecinde en çok e, mezalime, katliama uğrayan Tadamon bölgesi tamamen Türkmen bölgesidir. Sırf Türkmen oldukları için katledilen insanlar var. Yine Golan Tepelerinden sürgün eden, edilen insanlarımız Türkmendir. Dera, yani özetle Suriye'nin neredeyse her bölgesinde dağılmış Türkmenler mevcuttur. Ve e, burada şöyle bir sorunumuz var. Sınıra uzak e, bölgelerde yaşayan insanlarımız zamanla Baas'ın baskısı ve öncesindeki baskı dönemlerinde e, asimile olmuş, e, öz kimliğini unutmasa da dilini maalesef unutmuştur. Yani bu savaştan e, sonra insanlar Türkmen kimliğini ön plana çıkartmaya başlamış, gençler Türkçe öğrenmeye e, merak salmış. Lakin baktığımızda gençlerin birçoğu, özellikle Suriye'nin orta ve güney kesimindekiler Türkçe bilmemekteydi. Ancak biz Halep bölgesi ve Bayırbucak, Tel Abyad bölgesinde sınıra daha yakın olduğumuzdan ve bir de bizim bu bölgede özellikle Halep bölgesinde böyle aşiret bağı daha güçlü olan, yani örneğin bizim Halep'te daha çok Beydilli boyuna mensup insanlar var. Bu kültüre, bu bağa daha çok sahip çıktıkları için dili unutmamışlar. Yani Türkmen nüfusu Suriye'de bugün üç buçuk milyon veya dört milyon diyebiliyorsak bunun bir buçuk iki milyonu Türkçe konuşuyor. Diğer bir buçuk iki milyonu ise maalesef asimile olmuş. Ancak kimliklerini e, inkar etmiyorlar. Türkmen olduklarını da her yerde dile getiriyorlar.
Çox maraqlı məlumatlar verdiniz, Hüseyn bəy, təşəkkür edirəm. İstəyirsiniz ikinci sualımıza keçək. Yəni türkmənlərin Suriyada varlığı haqqında biraz məlumatlandıq. Bəs bu sayları üç dörd milyona yaxın olan türkmənlər Əsəd hakimiyyəti dövründə və ne necə bir vəziyyətdə idilər? Türkmən icmasına qarşı baskı mövcud idimi? Türkmənlər ümumiyyətlə Suriya vətəndaş müharibəsində hansı tərəfi dəstəkləyiblər? Mövqeləri necə olub?
Türkmenler dediğim gibi Osmanlı'dan sonra Fransız işgali döneminde Osmanlı bakiyesi muamelesi görerek ciddi baskılar maruz kaldı. E, ciddi mezalime maruz kaldı. Hem kültür hem dil soykırımına uğradı. Aynı zamanda Fransızdan sonra Nasiri dönemi var, bir de Baas dönemi. Hafız Esad e, iktidara geldikten sonra Türkmenler kendine hep bir tehdit görüyordu. Yani e, Türkiye düşmanlığı da vardı onun. Türkmenler yok sayma politikası onun döneminde başladı. Özellikle çıkarttığı bazı reformlar vardı. Ee, örneğin Türkmenlerden birçok yerde arazileri alıp fakir insanlara, yani mal varlığı çok fazla olan insanlarda alıp fakirlere dağıtma adı altında bir çalışması vardı. Türkmenlerden arazileri alıp kendi tebaasına hem Lazkiye bölgesinde Nusayrilere, Halep bölgesinde diğer Arap milletlere bunlara dağıtmıştı. Yani Türkmenleri tamamen o bölgelerden, sınıra yakın bölgelerden sürüp e, bölgeye farklı milletlerden insanları yerleştirme projesi vardı. Türkmenlere çeşitli dönemlerde baskılar yaptı. Özellikle bin dokuz yüz doksan altı yılında onlarca Türkmen aydınını e, Türkiye ajanı olma iddiasıyla, ithamıyla bunları tutuklayıp e, zindanlara atmış, çeşitli e, işkenceler maruz bırakmış. Hatta birçok insanımız bu baskıları, yani bu işkencelerde hayatını kaybetmiştir. Hatta bazıları da yani o gün bugün hiç haber alamadık. Yaşıyorlar mı, öldüler mi hiç haber alamadık. Hafız Esad'dan sonra Beşar Esed geldiğinde Avrupa'da eğitim gördüğü için insanlar daha umutluydu. Belki daha rahat yaşarız, e, teknolojik bazda belki daha ülke gelişir, daha rahat e, günler görürüz demişti. Birkaç yıl insanlar onu hissettirdi. Daha sonrasındaki yıllarda özellikle iki bin dokuz iki bin sekizden sonraki dönemlerde İran'ın da burada etkisi var. Temmuz iki bin altı Lübnan Savaşı'ndan sonra Hizbullah'ın Suriye içerisinde kök salmasıyla birlikte İran'ın Suriye'de etkisi arttı. Burada e, ülkede kö-, her gün e, ülke daha kötüye gitmeye başladı. Bunu da halk hissetmeye başladı. Bu da e, ister istemez Türkmenleri de etkilemeye başladı. Yani petrol zengin ülkede insanlar yakacak yakıt bulamıyordu. E, tarım zengin ülkede insanlar fırının, fırından saatlerce ekmek ala-, alabilmek için düşünün saatlerce sırada bekliyordu. Elektrik, enerji ülkesi Suriye'de elektrik saatlerce kesiliyordu. Yani kendi ülkesini köleleştirmeye, fakirleştirmeye başlamıştı. Bir çete her şeyi kendi avucunda e, tutmak, her şeyi kendi yönetmeye çalışıyordu. Maalesef çeşitli baskılara maruz kaldık. Savaş başladı. Yani iki bin on birde halk yapılan bazı hatalara karşı ilk önce reform talepleriyle gösterilere başladı. Daha sonrasında rejim halkına karşı silah doğrultunca, halkını bombalamaya başlayınca insanlar silahlı mücadeleye başvurdu. Burada Türkmenler de silahlı mücadeleye başvurdu ve rejime karşı saf tuttu. Yani Türkmenler, Suriye Türkmenleri rejime karşı muhalefet safında yer aldı. Az önce de bahsetmiştim birinci sorunuzda.
Türkmenler özellikle Şam'ın Tadamun bölgesinde bir mahallemiz Türkmen Mahallesi adında Tadamun'da bir mahallenin insanları neredeyse yüzde doksanı sırf Türkmen oldukları için katledildi. Çocuk, yaşlı, kadın hiç ayırt etmeden sadece Türkmen olduğu için binalardan aşağı atıldı, kurşuna dizildi, yakıldı, binaların içine yerleştirilip bombayla patlatıldı. Sırf Türkmen oldukları için. Yani bildiğiniz soykırım yapıldı Türkmenlere. Halep şehrinde Türkmen mahallelerine varil bombaları atıldı, Kurt füzeleri atıldı. Yani e, Halep'in çeşitli bölgelerinde, özellikle tarihi bölgesindeki, kale çevresindeki Türk tarihine ait ne kadar eser varsa hedef alındı. Yani düşünün, kalenin karşısında baktığımızda Memlük döneminden kalma, işte Selçuklu döneminden kalma, Zengi döneminden kalma ne kadar tarihi cami, medrese, e, hamam gibi yapılar varsa hepsi bombalandı. Sırf şehirdeki Türk ismi silinmek için, Türk tarihini yok etmek için çeşitli e, saldırılarda bulundu. Yani e, Türkmenler de sırf bunun için rejimden, rejime karşı muhalefet safında yer aldı ve bu mücadelede rejimi devirene kadar da devam ettiler.
Anlaşılan odur ki, türkmanlar da Əsəd hakimiyyətinə qarşı müxalif mövqedə olublar və bunun da tutarlı səbəbləri var, çünki kifayət qədər basqıya məruz qalıblar.
Evet.
Növbəti suala keçid edim. Əsəd hakimiyyətinin iki min iyirmi dördüncü ildə bir neçə ay bundan əvvəl devrilməsindən sonra türkmanları nə gözləyir? Yeni Suriya türkmənlər üçün yaxşı və ya pis nə vəd edir və yeni qurulan hökumət kabinetində türkman isimlərdən kimlərə rast gəlmək olar? Ümumiyyətlə bu hökumətdə türkmanlara yer verilib ya yox?
Şimdi Esed rejimi devrildikten sonra evet, Türkmenler bu zaferin bir parçası oldu. Ancak Türkmenler maalesef bu hükümetten, hükümete destek vermekte. Ancak bu hükümetten maalesef dediklerini bir türlü alamadılar. Yani beklentilerini karşılamadı bu hükümet. Çünkü bakanlıklar dağıtılırken, kabine kurulurken Türkmenlere yer verilmedi. Düşünün, ülkede Nusayrilere bakanlık verildi. Nusayriler biliyorsunuz Esed rejimi safında e, muhalefete karşı savaşmışlar. Dürzilere bakanlık verildi, Kürtlere bakanlık verildi, Hristiyanlara, Ermenilere hepsine bakanlık verildi. Bir tek Türkmenlere verilmedi. Maalesef Türkmenler bunun için tepki gösterse de Türkmenler ülkenin maslahatını e, ön planda tuttukları için ülke parçalanmasın diye sırf bu nedenden ötürü bu konuda ciddi tepki göstermedi, ses çıkarmadı. Ancak e, bazı Türkmen e, komutanlara veya şahsiyetlere belirli bölgelerde görevler verildi. Örneğin e, Sultan Murat Tümeni Komutanı Fehim İsa, Savunma Bakanı'nın Kuzey Bölgeden sorumlu bakan yardımcısı olarak atandı. Bir başka Türkmen komutan albay rütbesine terfi edilip bir tümen komutanı olarak atandı. Bir başka bölgede bir Türkmen e, yine işte Lazkiye bölgesinde bir Türkmenimiz Bayırbucak bölgesinden sorumlu olarak atandı. Böyle atamalar oldu. Ancak e, bakanlık düzeyinde maalesef istediğimiz, daha doğrusu hakkımız olan e, atamayı göremedik. Yani bir e, bu konuda maalesef Şam yönetimi e, Türkmenleri göz ardı etti. Lakin e, Türkmenler bu konuda ses çıkarmadı. Çıkarmamasının da sebebi şu: Türkmenler ülkenin e, toprak bütünlüğünü, birliğini, beraberliğini savunmaktadır.
E, çünkü ayrılık olursa ülkede, parçalanma olursa Türkmenler daha çok zarar görecektir. Çünkü bizim Türkmenlerimiz maalesef bu bölgede yaşamamaktayız. E, Türkmenler Suriye'nin her coğrafyasına da dağılmış durumda. Ülkede bir parçalanma olursa Türkmenler ya toplu şekilde bir bölgeye göç etmek zorunda kalacak ya da bölünecek. O parçalanan Suriye içerisinde bölüm bölüm bölünecek ve zayıfa düşecek. O nedenle biz ülkenin toprak bütünlüğünü savunuyoruz. Bunun için de haksızlığa uğrasak da ülkede demokratik bir seçim olana kadar sabretmek zorundayız. Ancak bu süreç içerisinde de kendimizi e, o demokratik sürece hazırlamak zorundayız. Anayasa süreci için hazırlamak zorundayız. E, bu konuda da çalışmalarımızı yapıyoruz. En azından anayasal haklarımızı, kültürel haklarımızı garanti altına alırsa ben inanıyorum ki gelecek Suriye'de demokratik bir seçim olduğunda Türkmenler layık olduğu her şeyi alacaktır. Ancak bunun için de biraz sabırlı olmamız gerek, biraz da mücadele etmek ve çalışmamız gerek. Onun için mücadelemizi birlik beraberlik içinde devam ettirmemiz gerek. Burada da aslında şöyle bir durum var. Türkmenlere Türkiye'nin ve e, maalesef bunu söylemek zorundayım, yani Türk dünyasının sahip çıkması gerek. Çünkü e, biz e, Suriye'de maalesef istenilen ve beklenilen desteği şu ana kadar net bir şekilde göremedik. Onun için Türkiye ve bu konuda en samimi olan e, Azerbaycan Türkmenlere e, ciddi destekte bulunması lazım. En azından e, bu süreç içerisinde, bu iki üç yıllık geçiş sürecinde Türkmenlerden e, işte insanları eğiterek bu geçiş sürecini hazırlayabilirler. E, ne bileyim, Suriye'deki yapacakları çalışmaları Türkmen kurumlar üzerine yapabilirler. Burada Türkmenleri daha güçlü kılar ve Türkmenleri o bölgede daha çok söz sahibi yaparlar. O nedenle Türkmenlere daha çok sahip çıkılması, destek olunması gerek diye düşünüyorum.
Çox xoş oldu sizinlə danışmaq, Hüseyn bəy. Dəyərli fikirlərinizi bizimlə bölüşdüyünüz üçün təşəkkür edirəm sizə. Bugünkü qonağımız Suriya Türkmən İcmasını təmsil edən Türkmen Ajans Media Quruluşunun baş redaktoru Hüseyin Bozan idi. Bir daha təşəkkür edirəm Hüseyn bəy. Sağ olun, var olun.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun. İyi akşamlar.